Arkadaşlar bugün yine manyak bir video karşınızdayım. Bugün Pendorya'ya geldik. Pendorya'nın merkezindeyiz. Bir. Az sonra bir şey geldik. Burada bir sürü mobilya var. Mobilya var. Bu arada bayramımız mübarek olsun. Bay Siz bu videoyu büyük bir ihtimal bayramdan birkaç gün sonra göreceksiniz. Bu arada Orhan'la Bayram vlog'da gelebilir belki. Ee, içerisi bayağı dolu bu arada. Sakin gibi gözüküyor. Ama burası bomboş bir alan böyle. Buraya araba park etmiyorsunuz. Aşağıda otopark, kapıda otopark var. Orası. Şimdi içeri geçelim. Evet arkadaşlar, video devam ediyoruz. Bu arada abla bak. Sen videoları izlemiyorsun. Allah tutuyorsun.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet arkadaşlar, şimdi burada e, burada sandalyeler takımı bir sürü şey var. Tohum var. Şurada da maç açık mesela. Basket maçı burada, futbol. Bakın arkadaşlar, burada kahve alıp kahve içiyorsunuz ve burada da güzel bir alan var. <clears throat> Burada boğazım alabilir. Evet, şu anda Pendorya'dayız halen. Giriş iki. Ay, burada, burada YouTube var. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şimdi mobilya bölümüne geldik. Az önce televizyonda şey açtık. Bizim abikardeş medya hesabı, hesabımızı açtık. Bu arada güzel şort video yazdık abikardeş medya hesapları diye. O video bak, sen o videoyu izlememişsin. Ama like atıyorsun, hemen o videoyu izliyorsun. Bir sürü renk var işte, gümüşler gibi. O da Paris var. Evet arkadaşlar, şu anda Pendorya'dayız. Ve burada da burada da desen olarak. Bu arada burada iki bin yirmi bir okuma kitabı var. Okudum bitti. Çok çabuk bitti. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane koltuğun yanında bu koltuk çok iyi. Böyle çok rahat. Hafif ama. Burada harbiden rahat. Şurası birazcık sert. Yastık. Gri. Böyle bir tane berjer mi deniyor buna? Berjer var. Burada da masa takımımız var. Bunun bir özelliği var mı?
Ha?
Yok. E bu masayı böyle koltuk. Burada gri, gri ve gri gri siyah, hafif ton siyah olarak, olarak şeyler var. Kiler dolabı demişler buna. Arkası var. Oo. Arkadaşlar burada bilgisayarı oturup P U B G oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bir şey değil mi? Burası tam benim oda oğlum. O bu oynuyor arkadaşlar. Bak bir abi çek. Bakın bu böyle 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 oynuyor mu? Yok. İleri geri oynuyor. Ay. Lan. Test kitabı çıktı.
Evet, evet arkadaşlar burada da ama benim okulda yok bu. U S B girişi var. Abim buna bayılıyor. Mesela elli tane kablo olduğu için bizim evde. Arkadaşlar iki bilgisayarın kablosu, U S B'ler falan hepsi dolu abi. Bir tane kutu var. Hepsini tıkıştırdım. <laughs> Bu nakit fiyatı bin dokuz yüz T L. Burada da P U B G oynayabiliyorsunuz. <laughs> Niye P U B G'yi öneriyorum ki bu? Oğlum burada da kitap var. Matematik bizim konular var mı acaba? Patladı. <laughs> Neyse. Çok yaşa. Çok işime yarıyorsun. Neyse. Burada da yatma yeri var. Hani oğlum bu benimkine çok benziyor. Şu demirden aldım. Bakın burada size gülüş atan bir tane dayı var. Ranzaya çıkmayınız. Çıkıyormuşum falan kırılıyor sonra iki elli bin lira. Şok. Oğlum burada ben oyun oynayamam ki P U B G. Baksana sığmıyor kanka. Burada da bak buna bayıldım. Bu tam böyle böyle bir şey işte. Bakın oha burada evrak var oğlum. Çay makinesi var. Adam lıkır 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 çayı içmiş. Abi maç bunlar satılık değil mi oğlum? Bak en güzel şey yapacağım. Dedim ya orada P U B G oynuyor adam son şey sen yukarıdasın. Bu, bu, bu yatağı da yan komşumuz olur. Sen burada buraya çıkmayınız yazıyordu değil mi? Krala çiğnemek var. Neyse. Burada oyun oyun falan. Bu şey. Buna annen karar vermiş odanı seçme. Ya kıyafet çıkarsa oğlum. Hepsini bakacağım. Ay hiçbirinde kıyafet yok. Allah'a şükür. Ben de öyle de geceliğin birisi kalmıyormuş. Şimdi burada da şöyle bir fiyat, makul bir fiyat bu da. Sen böyle yardım. Burada da bir şeyler. Buraya şarj kablosu falan koyuyorlar. Koymayın abi. Niye koyuyorlar yapıyorsun? Herhalde memleketi yapıyoruz. Neyse. Arkadaşlar burada da klasik bir aile salonu var. Koltuk pürüzlü gibi. İki yastık var. Yok lan. Her şeyin dediği gibi abi kardeşine videosu bitiyor. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. İstanbul'um. Ben izledim. Türk. Neyse kapat.